Evet arkadaşlar, bu Yusuf'un dünyası. Bunlar işte var. Şunları, şunları dizmeyi unutmuşuz. Dur, şu videoyu çıkartalım. Şunları bunları. Ha, şöyle arkadaşlar. Bakın Yusuf'un dünyası hazır. Böyle bir Yusuf'un dünyası gördüğünüz gibi. Bakın. Burada da ne güzel gemimiz var. Bak ben ne gördüm. Hmm. Bakın burası güzel arkadaşlar. Şimdi bakın. İşte Yusuf'un, bakın arkadaşlar. Bu Yusuf'un dünyası. Güzel olmuş mu? He? Güzel olmuş mu? Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Bana sen misin? Ne? Hiç gelme. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın ne güzel şey. Bakın. Böyle bir çeviriş yaptım. Bakın. Bakın. Nasıl? Böyle güzel gözüküyor. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Video bu kadar. Bay bay.